Hepinize selam arkadaşlar, ben böyle, evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar sizlerle beraber eski fotoğraflarımı puanlıyorum. İki, yani ikinci bölümünü yapıyoruz. Ee, en son altı veya beş ay önce yapmıştım, yani kanalın daha başıydı. Ve iki bin aboneye özeldi. O zaman bu da üç bin aboneye özel. Oğlum bir yılda ne kadar geliştik lan. Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. Videoya geçelim. Ee, bu fotoğrafta bayağı baba proydum. dördüncü sınıf mezuniyeti. Değişmiş miyim? Çok değil. Yani çok sorgulamaya da gerek yok. Bu fotoğrafa on üzerinden dokuz veriyorum. Sıradaki... <coughs> Ee, kaç yaşında olduğumu hatırlamıyorum. Ama üstümdeki montu beşten sonra attığım için beş yaşındayım diyebilirim. on üzeri yedi. Sıradaki... Ee, bu kesin ya yirmi üç Nisan ya da bir şiirin e, zorunlu okutulmaya göt- götürüldüğüm zaman hatırlıyorum. Benim en yakın zamanda konuşmayı ve Türkçeyi öğretmem gerekiyor. Öğretmem ne? Öğrenmem gerekiyor. Bu fotoğrafa diyecek pek lafım yok. on üzerinden beş. Sıradaki... Bu fotoğrafta birinci sınıfa ya gidiyordum ya gitmiyordum ya da başlayacaktım. Ee, bu halime daha çok benziyorum desem inanmazsınız. Sadece boyum uzadı ve kafam aynı. Yani şu an aynı ha- hareketi yapabilirim. Onda dokuz. Sen büyüyeceksin de YouTuber mı olacaksın? Sen büyüyeceksin de Mali M G mi olacaksın? Parkta oynuyorum sadece. Kimseye zararım yok. Onda on. Senden YouTuber olur. On çok tatlı. Sebebini bilmiyorum. Çok masum ve tatlı geldi. Onda onluk bir resim daha. Ee, bunu önceki bölüme koymuş muydum hatırlamıyorum. Ama ee, çok korkuyorum bu fotoğraftan. Her an beni dövebilir. Onda sekiz. Bu videoda bu kadar. Eğer daha fazla bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olabilirsiniz. Ee, her yıl bir tane bu videodan gelebilir belki. Ama gelemeyebilir. Bu yüzden like at, abone ol, olmayan